Avrupa'yı etkisi altında tutan kara kış İngiltere'yi de korkuttu. Egon fırtınasına hazırlanan ülke kırmızı alarma geçti. Kuzey ve doğu bölgelerde fırtına ve sel baskınlarına karşı hummalı çalışmalar sürüyor. Yetkililer bazı bölgelerde halkın evlerini terk etmesi çağrısında bulundu. İngiltere'den önce Fransa'yı vuran Egon fırtınası Cuma gecesi ülkenin doğu bölgelerini felç etti. Tipi ve don yaşanan bölgede 330 bin hane elektriksiz kaldı. Hırvatistan'ın en ünlü tarihi ve turistik şehirlerinden Dubrovnik'te karlarla kaplandı. Adriyatik Denizi kıyısındaki bölge sakinleri hiç de alışık olmadıkları bir manzarayla hafta sonuna merhaba dedi. İtalya'nın kuzeyini etkisi altına alan kara kış Venedik'te de etkili oldu. Kanallarıyla ünlü şehirde su seviyesi 1 metre kadar yükseldi. Avrupa'yı yaklaşık 3 haftadır vuran kara kış çoğu evsiz olmak üzere 70 kişinin hayatını kaybetmesine yol açtı.